Bu soru parçanın ana fikrini soran ve parçanın ne ile ilgili olduğunu belirlememizi isteyen bir genel bilgi sorusudur. Parçada ilk cümlelerde verilen "We have all heard that people favor their own kind and discriminate against outgroups, but that's a simplistic view of prejudice, says Amy Cuddy, a professor at Harvard Business School who studies how we judge others" cümlesi soruyu çözmemiz için önemlidir. Bu cümlede Harvard Üniversitesi'nde profesör olan ve insanları nasıl yargıladığımızı üzerine çalışan Amy Cuddy, her zaman insanların kendi gibi olanları desteklediği ve diğer gruplar hakkında ayrımcılık yaptığını duymuşuzdur. Fakat bu basit bir önyargı görüşüdür demiştir şeklinde bir ifade verilmiştir. Dolayısıyla bu parçada esas anlatılan parçanın ana fikri bizim insanları nasıl yargıladığımız ifadesiyle bağlantılı olmalıdır. A seçeneğinde toplumsal ilişkilerde sıcaklık ve yeterliliğin önemi denmiş, insanları nasıl yargıladığımız anlatılmamıştır. Bu nedenle A seçeneği elenmelidir. B seçeneğinde diğerlerinin ayrımcı davranışlarından nasıl kurtulabileceği denmiş, fakat parçada bu ayrımsal davranışlardan kurtulmak için neler yapılacağı hiç anlatılmamıştır. Bu nedenle B seçeneği de elenmelidir. C seçeneğinde bu parça büyük çapta kendi sosyal gruplarını diğerlerine tercih eden insanları anlatır denmiştir. Fakat parçanın tümü incelendiğinde grup tercihi olan insanlar değil, insanların diğerlerini yargılama ölçütleri anlatılmıştır. Bu nedenle C seçeneği de elenmelidir. D seçeneğinde bu parça büyük ölçüde toplumdaki ırk ve cinsiyet etkileşimine yeni bir yaklaşım anlatmaktadır denmiştir. Fakat parçada ifade edilen yeni bir yaklaşımdan ziyade insanların birbirlerini değerlendirme ölçütleridir. Bu nedenle D seçeneği de elenmelidir. E seçeneğinde ise bu parça diğerleri hakkında oluşturduğumuz düşünce yollarını anlatır demiştir. Bu ifade how we judge others yani diğerlerini nasıl yargıladığımız ifadesiyle birebir örtüşür. Bu nedenle doğru yanıt E seçeneğidir.